Çok güzel. Aferin. Paslar düzgün. Çok güzel gençler. Olsun olsun, daha düzgün. Ayağını at. Ayağını at. Çok yüksekten atma Miraç. Yakınlaş. Pasları çok yüksekten atmıyoruz. Kızma arkadaşına, düzgün at. Aferin. Evet, hareketi değiştiriyoruz çocuklar. Pasörler değişmiyor, hareketi değiştiriyoruz. Başla. Ayaküstü pas, başla. Azat ayağını önde. Önde tut. Aferin, geç geriye. Uzat Azat, ayağını uzat. Bir de parmak ucunu bük, bak böyle. Heh. Çok kaldırma. Sadece ayağını uzat. Aferin, geç. Abdullah'tan hariç diğer pasörler çok iyi. Abdullah çok kötü atıyor. Düzgün at Abdullah.